Merhaba çocuklar. Bugünkü ilk hikayenizin ismi Johnny ile Ay'a ulaşmak. Bu büyük parlak şey de nedir anneciğim diye sordu Johnny. Johnny gökyüzünü işaret etti. Bu ay Johnny dedi annesi. Bakın ay burada. Wow, çok güzel dedi Johnny heyecanla. Annesine bakarak. Anne, anne diye seslendi Johnny. Ay nerede? Johnny çok endişelenmişti. Çünkü artık ay göremiyordu. Hayatım, ay şu an bulutlarla saklambaç oynuyor. Merak etme, tekrar geri gelecek dedi. Johnny'nin odasını görüyor musunuz çocuklar? Ne kadar da güzel. Ama sanırım biraz dağınık. Toplanması gerekiyor değil mi? Kısa bir süre sonra ay tekrar ortaya çıktı. Johnny çok heyecanlanmış ve mutlu olmuştu. Ayı yakalayacağım dedi. Ama çok uzakta, çok yüksekte. Ona nasıl yetişebilirim anne diye sordu Johnny. Gözlerini kapat ve uyu anneciğim dedi annesi. Eminim rüyalarında aya ulaşmanın bir yolunu bulacaksın. İyi geceler anne. İyi geceler Johnny. Seni seviyorum. Evet, çocuklar, Johnny aya ulaştı. Johnny'nin annesi haklıydı. Johnny uyudu. Rüyalarında aya ulaştı. Sıra sizde. Hadi bakalım. Işıkları kapatın. Uykuya dalın. Rüyalarınızda siz de aya ulaşacaksınız. İyi geceler çocuklar.